Merhaba arkadaşlar, ben Ali Berke. Bugün size bir duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet. Bu kanal sonsuza kadar artık kapanıyor. Maalesef. yetmiş abone civarındaydık. Ama videoları izleyen kişi en az, en fazla belki yirmi kişi. Yani bu da benim açıkçası canım sıktı. Yeni bir kanal açmaya karar verdim. Kimin izlediği, kimin izlemediği belli olsun diye. Yeni kanalın linkini aşağıda bulabilirsiniz. Bu kapak, bu kanal <clears throat> açık kalacak. Buradan eski videoları mesaj atmayın. Mesaj atma. Mesaj atma. Şurada bir iş yapıyoruz ya Rabbim ya. Allah Allah. İşte eski videoları bu kanaldan izleyebilirsiniz. Issız Oyuncu kanalından. Yeni kanalın linkini aşağıda açıklamalarda var ama daha şey yok. Kapak fotoğrafıdır falan filan, onlar yok. Onlar daha yeni yapacak intro falan. Yani söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım yeni kanal eski kanal gibi olmaz. Beni daha çok desteklersiniz. Daha çok abone falan kasarız. İzleme sayısı daha fazla artar. İzleme sayısı. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.